Kardeşler, Osman bin Affan'ın hilafetinin on ikinci senesinde, Osman bin Affan radıyallahu anh'ın seksen iki yaşında olduğu bir zamanda, bir Zilhicce ayında Mısır, Basra ve Küfe'den gelmiş olan ve sayıları yedi yüz kişi kadar olan bir eşkıya grubu Medine'yi tam anlamıyla bastılar. Medine basıldı. Bunlar Medine'yi ne cesaret bastılar? Bir, Medine iki şeyden dolayı bomboştu. Birincisi, eli silah tutan herkes bir fetih hareketine koşmuştu. Ordular hep sınır boylarındaydı. İki, ashab-ı kiramdan bu işe bir anlam verebilecek olan, basireti geniş olanlar tamamı Medine'deki karışıklığı gördükleri halde hacca gitmişlerdi. Ümmeti Muhammed'in bugün üzerinde elliden fazla devlet bulunan topraklarını yöneten halifesi, özel korumaları bile olmadan tek başına Medine'de yaşıyordu. Allah bir fitne takdir buyurmuş ya, bir bela verecek ya, çare yok, sebebini de yaratıyor. Koca halife, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin üçüncü vekili, Medine'de tek başına, eşkıyalar bastığında hanımından başka savunacak kimsesi olmamış. Ali bin Ebi Talib radıyallahu anh'ın çocukları Hasan ve Hüseyin koruma olarak gitmek zorunda kalmışlar. Medine'yi yedi yüz kişi kadar çapulcu sürüsü bastılar. Osman bin Affan radıyallahu anh'ın evini kuşattılar. Onun namaza çıkmasını engellediler. Ümmeti Muhammed'de halifenin camiye namaza çıkmaması demek işinin bittiği anlamına geliyor. Bunlar da Osman'ı öldürmediler ama üç gün camiye çıkmasını engellediler. Nasıl olsa ümmeti Muhammed üç gün namaza gelmeyen halifeyi bırakar, yeni halife ister diye düşündüler. Ama Medine'de onların bu isteğine cevap verecek, yani yeni halife seçecek kadar sahabi yok. O gün yaşayan sahabilerin büyük bölümü hacca gitmişler. Dolayısıyla Medine adeta boş. Mescid-i Nebi'de namaz kılanların sayısı sahabi olmayan, sonradan Müslüman olmuş e, tabiilerden oluşuyor. Sonraki nesil Medine'de yaşıyorlar. Onlar da meseleyi ashab-ı kiram ciddiyetiyle takdir etmekten yoksunlar zaten.
Sonuç olarak kardeşler, Osman İbni Affan'ın mescide çıkmamakla, aç bırakılmakla halifeliğini bırakmayacağı anlaşılınca, daha doğrusu Osman İbni Affan'la kimsenin böyle bir pazarlık yapma ya da böyle bir teklif sunma, teklife cevap alma imkanı olmayınca bunlar Osman İbni Affan radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin üçüncü halifesini, iki kere damadı olma şerefine ermiş olan bu insanı hunharca şehit ettiler. Onu korumaya çalışan hanımının kolunu kestiler. Ciddi bir cinayet işlendi. Ümmeti Muhammed on üç yıl içerisinde siyasi liderlerinden ikincisini de kaybetmiş oldu. Medine ikinci cinayete şahit oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sadece yirmi dört sene sonra. Medine o gün karanlıklara gömüldü şüphesiz. Ama çok garibi bu yedi yüz kişi Osman İbni Affan'ı öldürüp gitmediler. Çünkü bunlar, dersimiz burada kardeşler, çünkü bunlar ümmeti Muhammed'in liderini öldürüp Müslümanlardan intikam almak için gelmemişlerdi. Hırsız, Kur'an okumaz, serseri, içki içer diye itham ettikleri bir siyasi lideri aşağı alıp takva bir lider geçirmek için Medine'ye gelmişlerdi. Kendileri namaz filan kılmıyorlar ama. Namazlı bir lider istiyorlar. Osman'a itham ettikleri şey, Osman'ın şeceresinde olmayan suçlar. Sen içkici valiler tayin ettin, yeğenlerini doyurdun, yolsuzluk yaptın. Şimdiki bir takım siyasi liderlere yapılan bühtanlar veya ithamlar Osman bin Affan'a yapıldı. Bunlar akıllarınca kötü bir adamı giderip iyi bir adam getirmek için geldiklerinden Osman'ı öldürüp kaçmadılar. Osman'ı öldürdüler. Ondan sonra Medine'de asıl göreve başladılar. Üç kişiden bir kişinin ümmetin lideri olmasını istedi. Ali bin Ebi Talip, Talha bin Ubeydullah, Zübeyir bin Avvam. Bu üçü de aşere-i mübeşşereden, bunlardan biri lider olsun dediler. Tek tek gittiler. Ellerinde silahları, kanlı kılıcı gösteriyorlar. Bak bu Osman'ın kanı diyorlar. Önce Talha'ya gittiler. Talha, Osman'ın öldürüldüğü bir yere ben gelmem dedi. Zübeyir ibn Avvam ben de yokum dedi. Ali bin Ebi Talip beni ümmet seçer dedi. Siz beni seçemezsiniz dedi. Bunlar bu sefer ortada kaldılar. Ee, yaklaşık beş gün Medine lidersiz kaldı.
Bu lidersizlik ortamı ümmeti Muhammed'in alışık olmadığı bir şey. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin henüz cenazesi defnedilmeden Ebu Bekir seçilmişti. Osman İbni Affan şehit edildi, Medine beş gün boş kaldı. Çünkü ashab-ı kiramın ağır takımı, büyük takımı Mekke'de yok, Medine'de yoklar. Hacca gitmişler veya cihada çıkmışlar. Aynı şekilde bunlar birisini istiyorlar seçtirmek için. Yani kendi istedikleri bir adamın seçilmesini istiyorlar. Asıl sorun tabi bunlar seçimde rol alarak, istedikleri adamı seçtirerek bu cinayetin faturasından kurtulmaya çalışıyorlar. Yani seçim rüşveti verecekler seçtirdikleri lidere. Nihayetinde kardeşler, ashab-ı kiramdan Medine'de olanlar Ali bin Ebi Talip radıyallahu anh'ı sıkıştırdılar. Dediler ki bu adamlar hazır seni istiyorlar, gel sana beyat edelim, seni halife olarak seçelim. Yoksa bu adamlar çapulcu birisini, kendileri gibi birini getirip başımıza koyacaklar. Ümmeti Muhammed büyük bir husrana uğrayacak. Ali bin Ebi Talip radıyallahu anh çok bu ashab-ı kiramın uzayan baskısına tahammül edemedi. Mescid-i Nebi'ye gitti. Mescid-i Nebi'de ümmeti Muhammed'in halifeliğine aday olduğunu ilan etti. Orada ashab-ı kiram onu halife olarak, dördüncü halife olarak seçtiler.